Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Gino Hernandez'le devam ediyoruz. Tabi bu arada bilgisayara format attık. Hemen kaleye alalım. Hile kodları falan gitti arkadaşlar. Ama sorun yok. Sorun var mı? Yok. Evet arkadaşlar, Gino Hernandez'i editledik. T P'ler gördüğünüz gibi sıfır. Save dosyalarının çoğunu kaybettim. Tekrardan editledim derken kurtarabildiğimi kurtardım yani. Evet. Şimdi Kung Fucu arkadaşlar da takımına karşı neler yapacağız hep birlikte görelim. Gino Hernandez kalede ve gol yememeye çalışacağız. Şu anda aslında eşit sayılır yani. Yeni emülatör ayarını yaptım arkadaşlar. Çok hafiften bir kasma var. Hani tam böyle dalışlarda, adam adama kapışmada ve şut çekmelerde var. Onun dışında iyi ama bilmiyorum, belki eski emülatöre geri dönerim tekrardan. Yani bakın şu anda mesela hafiften kasıyor. Sonra hemen düzeliyor. Gino Hernandez. Evet. Gino'dan elli bir degaj. Kung Fu kardeşler bastırıyor. Evet, bir T P doldu bile. Bakalım nasıl oynayacaklar. Nankatsu takımı nasıl oynayacak hep birlikte görelim. Evet, hafiften kasma var. Çok hafif. Bilmiyorum, belki emülatörü yeni kurduğum içindir.
Sonra hemen düzeliyor.
雨宮君、ここはパスを出した。
Neyse, bir maç daha çekeriz bununla. Eğer hala böyle devam ederse
岩見君、ボールを
eski emülatörü geri döneriz arkadaşlar. Yani bir saniye lag da az buz değil. Şöyle.
翼君、トップスピードで振り切る。横に出した。
Taki sağ kanattan bastırıyor.
君、翼君、赤いボールに合わせ飛んだ。
Hop Tsubasa. Evet. Röveşata çekelim. Aslında bir bakıma da iyi. Hani şut çekerken efekt kısmı şöyle sanki ağır çekimde çekiyormuş gibi. Yani bir başka bir görsel efekt katıyor. Nereye tutuyorsun sen onu? Bana bırak dedi ama nereye tutuyorsun? Yani.
入った。nankatsu 中、先取点を奪いました。
Eğer bir sonraki maçta da bu şekilde bir saniye de olsa kasarsa gerekirse eski emülatörü geri döndürürüz.
岡中のキックオフ。雨宮君、
Yalnız save dosyalarını kaybettik ya. Yani hani kurtarabildiğim bu kadar.
ボールを奪った。
Şimdi tekrardan hile kodları yaz vesaire vesaire vesaire. Yine bayağı bir zaman alacak.
何？翼君、ボールを奪った。
Şu Tsubasa'nın yeni oyunu Rise of Champion gelsin. Alalım, oynayalım, canlı yayın yapalım.
アキ君、
Tsubasa ile ilgili hiç canlı yayın yapmadım.
パスを渡す。
Bazı kardeşlerimiz North oynamıyorlar ama canlı yayınlara bile geliyorlar. Eğer Tsubasa ile ilgili canlı yayın yaparsam biraz daha erken yapacağım arkadaşlar. Yani imkanım olursa sekiz dokuz gibi böyle. Hem de sizin için rahat olsun. Bazı kardeşlerimiz erken yatmak zorunda kalıyor. F P S'ye bir bakalım mı? F P S şu an düzgün gösteriyor da elli dokuz doksan beş falan. Şu anda gayet elli ikiye düşüyor, elli üçe. Şut çekerken kırk beşe kadar düşüyor işte. Onu ayarlamamız lazım.
Karate şutu. Kung Fu. kırk beşe kadar düşüyor. Ona bir ayar çekeriz ya. Gino Hernandez, sana güveniyorum diyecektim. İki kere kötü mü bastı ya? Hiç dikkat etmedim ya.
高杉君、吹っ飛んだ。
Vur. Dragon şut vur ya.
翼君、トップスピードで振り切る。
Ne dersiniz? Böyle mi oynayalım?
パスを渡す。
Çok hafiften böyle dalma kısımlarında veya şut çekme kısımlarında. Aslında şut çekme kısımlarında hafiften lag olduğu zaman böyle hani daha da özel bir şut çekiyormuş gibi havası katıyor. Yani bir bakıma iyi aslında, bir bakıma tabii
回します。
o kadar iyi gelmeyebiliyor. Mesela topuk kalkışlarında kırk beş F P S'ye kadar düşüyor.
サイドへパス。
Bu hiç iyi değil aslında.
アキ君、何？
Eğer bir sonraki maçta da aynı şekilde böyle kırk beş F P S'ye kadar düşerse artık eski emülatöre geri dönerim ya.
高杉君、抜かれた。
Yani yeni emülatör çıkartın madem, hani daha da geliştirme gerekirken daha da geriye gidiyor yani.
君、
Bu hiç hoş bir şey değil.
小田君、パスを出します。翼君、
Zaten bilgisayar güncelleşme, güncellemelerinde de öyle. Yani ne, ne zaman güncelleme gelse bilgisayar kasıyor arkadaşlar. Yani
横に出した。任せろ。
bu da hiç iyi bir şey değil. O yüzden belirli güncellemeleri yaptığın zaman mesela şu anda bakın. Neyse bu videoyu çekelim bakalım mı? Siz de videosuz kalmayın hem. Bir gol daha geldi. Güzel.
nankatsu中、追加点を奪いました。錦ヶ丘中のキックオフ。
Vallahi sırf sizler için gecenin bu saatinde video çekiyorum yani.
サイドへパス。よし。
Çünkü kaç gündür Tsubasa videosu gelmiyor. Hazır da fırsatını bulmuşken
高いボールに合わせ飛んだ。
geç güç demeden. Evet, bir rövaşata daha. Ağır çekiş ha. Sonra birden hızlanıyor ama tutacağım dedi ama maalesef tutamıyor.
これは決まった。
üç tane attık Kung Fu kardeşlere.
錦ヶ丘中のキックオフ。
Dragon kardeşler diyeceğim bundan sonra bunlara.
雨宮君、一旦後ろに戻す。
Bir anda hızlanınca böyle hafiften tabi bir saniye lakla tuşları da iyi basamıyoruz.
弾いた。岩見君、ボールを取られた。
O da bizim oynayış şeklimizi tabi düşürüyor, performansımızı.
パスを出します。翼君、
Kötü kötü basabiliyoruz bu şekilde.
パス、これは通るか。
Gerçi biz nelere alıştık, buna mı alışmayacağız? Buna da alışırız aslında.
アキ君、よし、ボールを奪った。
Evet.
ボールがラインを
Ne yapıyorsun Taki? <laughs> Hızını alamadı. Sağa dar geldi vallahi Taki'ye.
翼君、トップスピードで振り切る。
Ya öneri maçımızda bu öneri maçı Tsubasa Ozora nickli kardeşimden olacaktı. Ama bazı şartlardan dolayı maalesef olmadı. Kardeşim en kısa zamanda, yani bir sonraki videoda senin öneri maçını çekip atacağım. Buradan sana selam olsun. Az daha sabır.
終了の笛です。前半勝つリードで折り返します。
Şu anda save dosyalarında sadece kaleci kariyer modunu kurtarabildim diyebiliriz. O yüzden dolayı gelmedi ama bir sonraki maçta kesinlikle Tsubasa Ozora Nickli kardeşimizin maçı gelecektir. Hadi bakalım. Ya şöyle Dragon şutu çeksene ya. Ejder şutunu bekliyoruz yani. Gayet iyi tuttuk. Level de atladık bu arada. <laughs> Gino Hernandez gitgide güçleniyor.
中里君、止められた。
Kung Fu kardeşler bayağı bir bastırmaya başladı. Hop. Bak iyice kasmaya başladı. Gino Hernandez'den muhteşem bir kurtarış daha. Yok öyle kolay kolay gol size. Resmen al bir şut daha çek der gibi. Gino Hernandez meydan okuyor. Bana bırakın dedi. Ve rahatlıkla kurtarıyor. Sonra Tsubasa geçecek mi Tsubasa'ya? Maalesef gelmiyor.
小田君、パスを回す。翼君、
Tsubasa Taki'ye attı. Taki sağ kanattan ilerliyor. Bu arada T P'miz üç olmuş.
パスを回す。
Normal şut. Oo, hyper yaptık ya. Aramıza yeni katılan kardeşlerimiz hepsi hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Kanalımıza kısaca özet geçecek olursak arkadaşlar, Siz öneri maç, siz maçlar öneriyorsunuz yorumlarda. Ben o maçları listeme ekliyorum ve sırası geldiğinde oradaki önerilen maçın videosunu çekip buradan da o kişiye bol bol selam gönderiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor kanalımız. Öneri maçları tam hızıyla devam ediyor. İlerleyen zamanlarda Tsubasa Rise of Champion çıktığı zamanda da onda da öneri maçlar yaparız İnşallah. Bakalım ilerleyen günlerde neler bekleyecek bizi. Az kaldı. Sayılı günler kaldı Tsubasa'nın çıkmasına.
玉宮君、組み立て直します。
Steam'de de duyurdular zaten. Çıkar çıkmaz hemen alacağız arkadaşlar. Alır almaz da inşallah bir canlı yayın patlatırız diye düşünüyorum. Hep birlikte. Güzel olur ya.
なんとか抜き去った。
Akşama doğru belki altı, altı ile on arası, ee, yirmi sekiz Ağustos'ta altı ile on arası bir canlı yayın gerçekleştiririz Tsubasa ile ilgili arkadaşlar.
ボールが出ました。
Hem de ilk maçımızı oynamış oluruz. Deneriz, bakarız. Ama size söyleyeyim yani, ilk maçlarım hiç iyi olmuyor. Hiç iyi olmuyor. O yüzden yenilmemi isteyen kardeşlerimiz o canlı yayını kesinlikle kaçırmasın. Büyük ihtimalle yeniliriz. Tabi oynadıkça, tecrübe kazandıkça güçleniriz ve rahat rahat yenmeye başlarız. Aynı bu maçlarda olduğu gibi, bu oyunda olduğu gibi. Ne kadar kötü oynarsınız oynayın, bir oyunu defalarca oynarsınız, tecrübe sahibi kazanırsınız, tecrübe sahibi olur ve o oyunda yetenekli olmaya başlarsınız zaman geçtikçe. Bu bir gerçek yani. Yeter ki isteyerek, severek oynayın. Bugün çok mu konuştum ya? Valla bir türlü sıradaki öneri maçımızı çekmeye nasip olmadı. Yani onu ayarlayıp en kısa sürede yine kaldığımız yerden öneri maçlara devam arkadaşlar.
Aslına bakarsan bayağı bir save dosyası kurtardım ama yani dediğim gibi tam anlamıyla değil. T P'lerden de belli oluyor yani. Hileler şu anda aktif değil arkadaşlar. Yavaş çekimle. Bu şutu kurtarmakta ne var? Hernandez için çocuk oyuncağı. Bir degaj elle atmasa da iyi olacaktı.
よし。
Evet.
高杉君、ボールを
Elle atıyoruz, rakibe veriyoruz. Ondan sonra almaya çalışıyoruz.
高山君、
Oo. Vay.
高杉君、かわさる。
Aynı bu şekilde şey kalsaydı, güç kalsaydı bizde kesinlikle top dağılırdı, iki oyuncu da yere düşerdi yani.
伊沢君、
Ama bilgisayar olunca bilgisayar çalım atıyor.
ここはパスを出した。
Yani bu da bilgisayarın avantajı oluyor.
なんとか抜き去った。
Hyper çekelim Tsubasa'yla ya. Yeter. Tam bin gücüyle. iki bin sekiz yüz az vurdu sanki ha. Bakalım kalecinin gücü kaçtı. Gene fena vurmadı ya. Ucu ucuna kurtardı vallahi.
単発のコーナーキックです。
T P'lerimiz boşa gitmesin yani. Bir daha vuralım. Ama o topları Tsubasa'nın daha güçlü gibi. Şu, şimdilik o da. Çok yavaş çekim. Ayrı bir efekt katıyormuş gibi oluyor ama yani yine fena değil. Yani böyle olmasının iyi yanları da var. Tabii kötü yanları da var.
確実に決めてきました。
錦ヶ丘中のキックオフ。
Bu takımı da beş tane attık ya.
雨宮君、直します。
Ama önemli olan bu kaleci kariyer modunda tabii ki de gol yememek. Yani gol atmaktan ziyade gol yememek önemli.
かわされた。
Bakalım Gino Hernandez'in ismini tarihe yazdırabilecek miyiz? Bir kere bassam yeterli ya. Hatta kaleye bile gelmeyecek neredeyse yani. Basmayacağım hiç. Bana bırakın. Güzel degaj attı bu sefer ayakla. Level atladı. Topu kaptıran oyuncu level atladı kızarak.
岩見君、ボールを奪った。パスを回します。
Haydi bakalım nankatsu bastırın.
翼君、スピードに乗ったドリブル。
Tsubasa'dan güzel bir çalım.
トップスピードで振り切る。
Gayet iyi gidiyor.
ボールを弾いた。何？
Tsubasa resmen şov yapıyor. Taki tek attı adama. Bakalım ne yapacak Taki? Oo. Son saniyeler. Bir de bununla da hyper yapalım. Nasıl olsa hyper bolluğumuz var. Tabi bir de kötü basmasaydık iyiydi. Evet arkadaşlar, bir Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Adamsınız, seviliyorsunuz.